Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Marmara Otoyolu Kemerburgaz civarında motosikleti ile seyir halinde olan 28 yaşındaki VA, direksiyon hakimiyetini kaybederek bariyerlere çarptı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çarpmanın etkisi ile olay yerinde yaşamını yitiren VA, Arnavutköy Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaşamını yitiren 28 yaşındaki motosiklet sürücüsünün seyir halindeyken kayıtta olan kask kamerası kaza anını anbean kaydetti. Motosiklet sürücüsü VA'nın motosikleti ile 300 km hıza ulaştığı anlar da görüntülere yansıdı. Yakınlarına başsağlığı, kendisine de Allah'tan rahmet dileriz. Lütfen hız kurallarına uyalım ve herhangi bir kazaya sebep verecek hareketlerden uzak duralım arkadaşlar. Ufacık bir hareketin trafikte sonuçları çok ağır olabilir. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.